Yatırım Koçluğu serisinden herkese merhaba. Bildiğiniz gibi bu seride yatırımın sadece görünen yüzünü değil, asıl fark yaratan görünmeyen tarafını konuşuyoruz. Yani yatırımcı zihniyetini, davranışlarını ve düşünce biçimini. Çünkü uzun vadede size kazandıran şey ne aldığınız değil, ne zaman sattığınız değil arkadaşlar. Nasıl düşündüğünüz. Yıllardır piyasaları izliyorum. Hem Türkiye'de hem de Amerika'da yüzlerce şirket ve hisse inceledim. Onlarca döngü gördüm ve artık şunu çok net biçimde söyleyebiliyorum. Kazanan yatırımcılar geleceği iyi tahmin ettikleri için değil, sistem kurdukları için kazanıyorlar. Bakın sizlerden her gün onlarca aynı sorudan geliyor. Hocam Bitcoin düşer mi? Borsa bu seviyeden alınır mı? Faiz indirimi gelirse ne olur? Bu sorular hepinizin tanıdık soruları değil mi? Ama size dürüst olayım, bu soruların hiçbirine kimse, hiçbirimiz kesin bir yanıt veremeyiz. Çünkü piyasa dediğimiz şey arkadaşlar, emin olmanız için değil, hazırlıklı olmanız için vardır. Ben yıllardır bu alandayım, yatırımcıyım. Hem kendi portföyümde hem de sizlerle paylaştığım analizlerde bunu defalarca gördüm. Finansal başarı doğru tahminlerle değil, doğru davranışlarla geliyor. Ve bu videoda neden tahminlerin işe yaramadığını ama iyi bir sistemin sizi nasıl koruyabileceğini anlatacağım. Peki neden herkes tahmin peşinde koşarla başlayalım? İlk olarak tabii ki kendimden başlayayım. Çünkü yatırıma ilk başladığım yıllarda, bundan 12-13 sene önce ben de aynı hatayı yapıyordum. Bu grafiklere, haberlere, indikatörlere takılmış durumdaydım. Hep bir sonraki hamleyi öngörmeye çalışıyordum. Çünkü hani 3 ay sonra sonuçta altının artacağını ya da bir hissenin artacağını biliyorsanız orada pozisyon almak istersiniz. Ama zamanla insan şunu fark ediyor. İşte o da tecrübeyle, yaşla birlikte oluyor. Piyasa bir zeka ve tahmin oyunu değil. Tamamen duygu kontrolü oyunu, davranış kontrolü oyunu. Mesela Howard Marks bu durumu bence çok güzel özetler. Piyasaların nereye gideceğini bilemezsiniz ama ne yapacağınızı ve ne yapmayacağınızı bilebilirsiniz diyor. Howard Marks dediğimiz isim bu arada Oaktree Capital'ın kurucusu. Yani dünyanın en büyük tahvil fonlarından birini yöneten bir efsaneden bahsediyoruz. Adam bir cümleyle bütün bir yatırım anlayışımı özetlemiş durumda. Ve arkadaşlar biz Yatırım 101'de bu anlayışla ilerliyoruz. Yani son bir yılda sistematik yatırım anlayışını geliştirdik. Yaklaşık 14. ayımız. Mesela portföylerimi aylık bazda takip ediyorum ve belli kurallar çerçevesinde ilerliyorum. Sadece para kazanan, işte karlılığını büyüten, ucuz kalmış şirketlerden bir portföy oluşturuyorum. Eğer kriterleri sağlamıyorsa o şirketi direkt liste dışında bırakıyorum. Ama mesela şunu gözlemliyorum. Yani portföyler sonuçta sürekli kazandırmıyor. Evet, son bir yılda inanılmaz bir performans sergiledik ama mesela piyasalar 2 ay üst üste düştüğünde, portföyler de tabii ki orada çok iyi performans göstermediğinde hemen son katılan yatırımcılar özellikle hemen panikliyor. Sistemi bırakıyor. Bu iş bana göre değilmiş diyor. Ya oysa sistemin amacı zaten o düşüşleri yönetmek.
Bakın, kazanan yatırımcılar işte orada ortaya çıkıyor. Yani sistemi hemen 2 ayda değerlendirip terk etmiyor ya da piyasalara, borsaya, yatırıma böyle bakmıyor. Çünkü en çok ihtiyaç duyduğunuz an sadık kalmanız gereken anlar. Ve birçok kişi zannediyor ki o büyük kazanan yatırımcılar hep doğru tahmin eder. Hep işte 6 ay sonra Bitcoin'in ne olacağını, işte hisselerin ne olacağını, S&P'nin ne olacağını bilirler diye düşünüyor. Ama gerçek öyle değil arkadaşlar. Yani bakın, Warren Buffett 1999'da biliyorsunuz teknoloji hisselerine yatırım yapmadığı için çok eleştirildi. O dönemki gazete manşetlerine ulaşabilirsiniz. O dönemde işte herkes Buffett devri bitti diyordu. Adam 60'ların efsanesi yani, kitapları hala arkamda kütüphanede bile var. Bundan 10 sene önce okudum ben de. Sonra 99'da biliyorsunuz 2000'de dot-com dediğimiz bu nokta com balonu patlıyor. İnternetin ilk çıkış noktasından sonra o balon patlıyor. Buffett o bildiği şirketlere yatırım yapmaya devam ediyor ve o disiplinli duruşuyla 2016'lara kadar birçok fon yöneticisinden çok daha fazla para kazanıyor. 2016'da bu arada işte Apple'ı portföyüne ekliyor. Şu anda da mesela Buffett'ın portföyüne baktığınızda, gerçi emekli oldu ama yani çok teknolojiyi bilmiyor. Teknoloji şirketlerini bilmiyor. Zaten o hep şunu der. Yani bilmediğim şeylere yatırım yapmıyorum der. O yüzden o alana çok girmiyor ama yani bir disiplini var. O disiplinli şekilde ilerlemeye çalışıyor. Ya da başka bir örnek vereyim. Mesela Ray Dalio 2018'de Çin piyasasında erken bir pozisyon aldı. Kısa vadede ciddi zararlar etti piyasa çökünce ama sonra adam stratejisine sadık kalıyor ve toparlıyor. Ciddi biçimde toparlıyor ve bugün mesela Bridgewater Associates dünyanın en büyük hedge fonlarından bir tanesi. Onun da başındaki kişiden bahsediyoruz, Ray Dalio. Bu arada YouTube'da güzel yayınları var, takip edebilirsiniz. Ya da başka bir örnek vereyim tarihten. 92'de George Soros'un İngiltere Merkez Bankası'na karşı açtığı bir short pozisyonu var. Bilmiyorum biliyor musunuz ama bence mutlaka araştırın. Hatta bugün Amerika Hazine Bakanı Bessent'le ilgisini de orada okumaya çalışın. Biraz ikili orada yakın oluyor. 1 milyar dolar kazanıyor. Yani Soros'un ciddi zenginleştiği pozisyonlardan bir tanesi ama mesela kendisine bile sorulduğunda, yani sizin zenginliğiniz nereden geliyor <laughs> denildiğinde beni zengin eden şey tahminlerim değil diyor, tepkilerimdi diyor. Yani arkadaşlar hani örnekler çoğaltılabilir. Tarihin en başarılı yatırımcıları, fon yöneticileri bile defalarca yanılıyorlar, bunu itiraf ediyorlar ama batmıyorlar. Çünkü adamların bir oyun planları var, bir sistemleri var. Şimdi enteresan bir istatistik vermek istiyorum size. Wall Street analistleri var ya, bu işte hedef fiyat tahmini yapan arkadaşlar. Ortalama %45 oranında sapma gösteriyormuş son 5-10 yılın verilerine baktığınızda. Yani bir para alsanız, yazı tura alsanız neredeyse aynı isabet oranına ulaşırsınız.
Hatta bu konuyla ilgili Daniel Kahneman, Nobel ödüllü ekonomist yazar, çok güzel kitapları vardır. İnsan beyni diyor rastlantısallığı kabul etmekte zorlanır diyor. Ama piyasa diyor rastlantısaldır diyor. Yani bir tweetle ki bugünlerde işte Trump yüzünden Türkiye'de olsun dünyada olsun çok görüyoruz. Bir faiz kararı, bir açıklama bir anda diyor saniyeler içerisinde piyasanın yönü değişebilir diyor. Bakın bunu kontrol edemezsiniz. Bu işte etki alanınızda değil, ilgi alanınızda. Piyasaları kontrol edemezsiniz ama siz kendi sisteminizi kontrol edebilirsiniz. Ve işte burada o fark ortaya çıkıyor. Kazanan yatırımcılar olasılıklara hazırlanır. Tüm olasılıklara hazırlanırlar ama kaybedenler ise kesinlik ararlar. Ve arkadaşlar bu piyasada amatör olanların, amatör yatırımcı, amatör analistler hep tahmin etmeye çalışırlar. 6 ay sonra Bitcoin şu olacak, 3 ay sonra borsa bu olacak, Nasdaq şuraya gidecek. Bu tahminlerin hepsi amatör yatırımcılarındır. Yani tabii ki fon yöneticileri işte belli analizlerle der ki işte S&P'nin yıl sonunda şurada kapatmasını bekliyoruz ama bu değil arkadaşlar. Tahminler üzerine tahmin yapmakla tahminler üzerine bir oyun planı oluşturmak tamamen farklı şey. Peki ben mesela yıllardır kendi portföyümde hem Patreon'da hem de katıl gruplarımızda bunu gözlemliyorum. Orada da birçok öğrencimiz başarıya ulaştı ve ben kazanan yatırımcılarda 3 tane ortak davranış var. Ben de bu davranışı içselleştirdiğim için aslında sizlere aktarabileceğim. Bu 3 davranışı bence uygularsanız yatırımda gerçekten büyük fark yaratacağınızı düşünüyorum. Nedir bu 3 davranış? Bence çünkü kazananların bu 3 davranışta olduğunu düşünüyorum. Birincisi kuralları var. Mesela benim yatırım sistemimde arkadaşlar her şey yazılı. Eskiden kağıtta yazılıydı, dosyada yazılıydı. Şimdi aklımda yazılı. Tabii yani çok uzun süre piyasalarda olunca artık aklınızda yazıyorsunuz. Mesela ne zaman alacağım, ne zaman satacağım, ne kadar yatırım yapacağım, bunların hepsi benim kafamda net kurallara bağlı. Mesela örnek vereyim, Amerika tarafında tüm portföy hareketlerimi ben paylaşıyorum. Neyi neden aldığımı, neden sattığımı her zaman açıklıyorum. Ve kendime koyduğum bir disiplin var orada. Eğer bir hisse işte 5-6 kat kazandırmışsa, ki son 2 yılda bunu çok gördük. Palantir, Nvidia, işte Supermicro, Oklo vesaire. Burada ana parayı ve karın önemli bir kısmını mutlaka dışarı çıkartırım. Ama mutlaka portföyde de bir miktar pozisyon bırakırım. Çünkü ben zaten o şirkette hikayenin ortağı olmak istemişimdir. Ama biliyorsunuz hikaye fiyatlamalar çok önce oluyor. Yani şirketler 2027 planlarını anlatıyor. Bu kadar para kazanacağız diyor. Borsa hemen 2027'yi fiyatlıyor. Ben ana parayı, karı çıkartıyorum. Ufak miktarda bırakıyorum orada yatırdığım para. Tabii ki 2027 geldiğinde buradan bir 10 kat daha yaparsa beni mutlu edecek bir miktar ama Hani bugün ben şöyle tarif ediyorum. O pozisyon %50 düşse inanın yani hiç umurumda olmaz. Yani geceleri uykusuz bırakacak kadar büyük bir pozisyon değil. Hikayenin ortağı olmak istiyorum ama hani rehinesi olamam. Öyle çevirebilirim ve bu sistem işte beni o tahminin ötesine taşıyor. Çünkü tahminlerinizde bazen yanılabilirsiniz. Sattığınız bir hisse daha fazla gidebilir. Yüksekten alırsınız düşebilir. Ama sistem dediğimiz şey işte her zaman çalışıyor. İkinci şey, Buffett'ın sözüyle ben bu örneği verebilirim. Harika fırsatlar az gelir ve geldiğinde o kadar açık olur ki tahmine bile gerek kalmaz diyor. Mesela 2 senedir, 3 senedir bu kanalda herhalde en çok kullandığımız cümle nedir? Yapay zeka, veri merkezi, teknoloji şirketleri. Ben mesela yatırım yaparken bu ilkeye sıkı sıkıya bağlıyımdır ve Yatırım 101 kurduğumdan beri daha da bağlı oldum. Çünkü burada binlerce kişiye hitap ediyoruz. Bir yatırımın mantığını bir cümlede anlatamıyorsam o işi anlamamışımdır. Yatırım yapmam diyorum. Ya da o yatırıma gereğinden fazla karmaşıktır. Ben bu işe girmem diyorum. O yüzden nasıl bilgi güçtür varsa benim mottomda basitlik de güçtür. Yani yıllar içerisinde gördüm ki çok karmaşık bir stratejide olmanıza gerek yok. Sade olun ve sistematik biçimde ilerleyin. Bu bence başarının en net formüllerinden bir tanesi. Üçüncüsü benim en önem verdiğim şey. Bunu birçok videoda anlatmaya çalıştım. Disiplin arkadaşlar. Disiplin, disiplin, disiplin. Maalesef bugün Türkiye'de bence birçok insanda disiplin eksikliği var. İyi yatırımcı ile ortalama yatırımcı arasındaki fark arkadaşlar ne derseniz disiplin. Piyasa düştüğünde paniğe kapılmamak, yükseldiğinde de aşırı özgüvene girmemek. Aranızda varsa işte piyasada bir hisse %100 kazandırdığında hemen arkadaşına gösteren, ona bakıp böyle mutlu olan ya da tam tersi yarı yarıya düştüğünde aşırı panikleyen. Mesela bugün S&P 7000 puandan işte 700 puan düşse herkes ayı mı geldi hocam ne yapacağız? Yani 2 gün S&P arda arda düşüyor. Hemen herkes panikliyor. Piyasa düştüğünde paniğe kapılmamak, yükseldiğinde de aşırı özgüvene girmemek gerekiyor. Sistematik yatırım ve disiplin aslında size bunu gösteriyor. Mesela biz sistematik portföylerimizde BIST tarafında bunu defalarca yaşadık ya da Amerika'da yaşadık. Mesela piyasa 2 ay düşüyor. Hemen bazı yatırımcılar bırakıyor. 3. ay geliyor, bir anda o 2 ayı telafi ediyorsunuz. Yani bir ayda ya da bir 15 günde telafi ediyorsunuz. Portföy yeniden toparlıyor. Sadık kalanlar için işte sistemli olanlar için o bileşik getiriyle büyümeye devam ediyor. İşte erken çıkanlar da fırsatı kaçırıyor. Bu kolay değil biliyorum. Anlatması kolay gibi geliyor. Hani yaşadığım için biliyorum ama yatırımda gerçekten sabır arkadaşlar zekadan, o iyi şirketleri bulmaktan daha önemli olduğunu söyleyebilirim. Peki krizde ne olur? Mesela bugün Belki önümüzdeki bir sene içerisinde bir siyah kuğu dediğimiz bir kriz çıkacak. Yani biz hepimiz şu an Amerika tarafında değil mi? Longuz işte yapay zeka diyoruz, şirketler büyüyecek diyoruz ya da işte BIST'te faizler düşünce piyasa yukarı gidecek vesaire. 2008 krizini hatırlayalım Amerika'da. Türkiye'yi de teğet geçmişti hatırlarsanız. Kim zamanında bu 2008 krizini tahmin etti? Hiç kimse arkadaşlar. Şimdi birileri Michael Burry diyebilir. Hemen ona da cevap verelim. Michael Burry arkadaşlar yani bir tane tahmini var. O tahmin üzerinden ekmeğini yiyen bir arkadaş. Son 3 senedir Amerika çökecek diye tahmin yapıyor. Yani sürekli 6 ayda bir Michael Burry short alıyor. Ve o kadar zararda ki bir yandan son 2 yıllık performansına bakın internetten, çoğunuz onu geçtiğinizi görebilirsiniz. Şimdi 2008 krizine dönersek kim ayakta kaldı ya da bundan sonra yine krizde kim ayakta kalacak? Aynı kişiler. Kuralları olan kişiler, çeşitlendiren kişiler ve sistemi olan yatırımcılar. Bugün Amerika piyasaları yükseliyor diye inanın bana inanılmaz yükselmiş riskli portföyler görüyorum. Bunların hiçbir çıkış stratejisi olduğunu düşünmüyorum. Dolayısıyla onlar ilk düşüşte piyasa tam tersi yönde bir hareket olacağında ciddi anlamda para kaybedecekler. Çünkü diğer olasılığı hiç düşünmüyorlar bile. Ben de bu farkı kendi portföyümde defalarca gördüm. Tahminlerle hareket ettiğim dönemlerde hep zarar yazdım. Ama sistematik ilerlediğim dönemlerde piyasa düşse bile yönüm belirliydi. Çünkü sistem dediğimiz şey arkadaşlar duygudan güçlüdür. Hemen burada bir parantez açayım. Mesela bir hisse ne zaman satılır isimli bir video çektim. İzlemediyseniz mutlaka onu izleyin. İki kez bu konuyu anlattım. Özellikle bu konuda ciddi bir bilgi eksikliği olduğunu düşünüyorum ve bu konuyu geliştirmeye çalışıyorum. Dolayısıyla kazanan yatırımcılar sistemlerinde yanılmayı tolere edecek şekilde kurarlar. Yani mesele arkadaşlar fırtına ne zaman gelecek değil. Fırtınanın zamanlamasını tahmin etmeniz değil. Fırtına koparsa ben batmayacak bir gemi inşa ettim mi etmedim. Paranın Psikolojisi diye bir kitap var. Okumadıysanız okumanızı öneririm. Morgan Housel orada bir sözü var. İyi yatırımcılar geleceği bilmezler diyor ama kötü zamanlara dayanabilecek kadar sabırlı ve esnektirler diyor. Ben buna anti kırılganlık diyorum. Yani darbelere dayanıklı, hataya izin veren ama uzun vadede sizi hep yukarıya taşıyacak bir yapıdan bahsediyorum. Yani bizim portföyümüzde de var. Her hisse aldığımız her sektör kazandırmıyor. Böyle bir dünya yok zaten ama tahminlerinizde o yüzden yanılabilirsiniz. Bazen tutar bazen tutmaz ama sisteminiz sağlam olursa sizi her durumda korur. Şimdi kapanışı yaparken ben size çok basit ama çok kritik bir soru sormak istiyorum. Biraz sizi düşünmeye sevk etsin diye. Sizin sisteminiz ne arkadaşlar?
Yani piyasa %10 düştüğünde ne yapıyorsunuz? Ya da sorayım, piyasa %10 düştüğünde ne yapacaksınız? Amerika, BIST hiç fark etmez. Bu soruyu kendinize sorun. İkinci soruyu soruyorum. Bir hisseniz %50 yükseldiğinde karı nasıl yönetiyorsunuz? %50 yükseldi. Bir planınız var mı? Yoksa kararları o günkü duygularınıza göre mi vereceksiniz? Bu sorulara verdiğiniz cevap arkadaşlar sizin önünüzdeki 10 yılınızı belirleyecek. Bu sorulara mutlaka bu videoyu izlediyseniz cevap vermeye çalışın. Bakın, geleceği kimse bilemez ama geleceğe hazırlıklı olabilirsiniz. Benim tüm stratejim bu prensip üzerine kurulu. O yüzden hani söylediğim bazı kilit şeyler var. Tahmin değil, sistem. İşte korku değil, disiplin. Rastgelelik değil, plan. Bir sonraki videoda da kendi yatırım sisteminizi sıfırdan nasıl kurabileceğinizi göstereceğim. Portföyünüzü, riskinizi, davranışınızı geleceğe dayanıklı hale getirmeye konuşacağız. Bu kanalda biliyorsunuz biz geleceği tahmin etmiyoruz. Yani bir yıl sonra Bitcoin, Amerika, BIST ne olacak değil. Biz geleceğe hazırlanıyoruz. Bizim farkımız bu. Eğer o yüzden siz de bu yatırım olayında tahminden öteye geçmek istiyorsanız, tahminden davranışa, rastgelelikten sisteme geçmek istiyorsanız buradasınız, doğru yerdesiniz. İyi ki bizimlesiniz. Merak etmeyin, beraber ilerleyeceğiz. O yüzden kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda biraz daha detaya ineceğiz. Yatırım Koçluğu serisinde zaten birçok güzel video var. Onları da mutlaka izleyin. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.